Selamlar arkadaşlar. Lego'da Harry Potter'ın bir dört yıllarının oyunu olan, her seferinde böyle diyorum, oyunu olan oyun yani, ama ne diyeyim yani. beşinci bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölüm direkt bizi göreve götürdü ve şimdiye kadar ki şimdiye kadar tabii en kısa bölümümüz oldu. on sekiz dakika uzunluğu ile. Ee, yarısını geçtik zaten ilk filmi. Şu an artık beşinci bölümdeyiz. Sona yaklaşıyoruz. yüzde on buçuğu bitmiş ilk filmden. O kadar çok dolanmamamıza rağmen sadece dokuz karakter bulmamıza, bir tane kırmızı kutu bulmamıza, başka bir tane daha buluyorduk Hogwarts'ın içinden. Ona vermemiz gereken baykuşu bulamadık. Baykuş postası gibi. elli öğrencinin altısını kurtarabildik. dörtte dört yaptık. Şimdilik hikayeler yirmi dört hikaye var her film için. altışar mini bölümden oluşuyor. Hiç rozet tamamlayamadık ama neyse önemli değil. Biz gidiyor he. Hadi lan. Yürü Harry yürü. Dediğim gibi beni hikaye üzerinden zorunlu sus lan. Zorunlu tutmadığı sürece hiçbir türlü yol üzerindeki şeylere uğraşmayacağım. Zaten kimseyi hala da açamıyoruz da. Neyse uzun lafın kısası sadece hikayeyle abanacağız. Zaten son bölüm şu an için bir sıkıntı çıkmazsa yirmi dört yanlış yere mi geldik lan? Ha yok doğru. Amına koydum iplesi. Bizim neredeyse bahsedindik gözükmeyince. Dayı sen amına koyayım yolu gösterene kadar. Ben basar giderim amına koyayım. Yeşiller her karakterin işte özel şeyleri. Büyük ihtimalle işte ikinci filmden itibaren e, Hermione'nin Crookshanks miydi neydi? Ha Hagrid Reis'e gidiyor sonunda be. Ee, dur şu salağı kurtarıverem yol üzerinde amına koydum. Yani gözümüzün önünde duruyor o da, yani kurtarıverek bir şey olmaz. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Sıçarım geçmişin ha. Dağıl lan. Sıçarım geçmişinize lan. Hagrid Reis ne örüyorsun? Direkt rushlayalım. Dediğim gibi yirmi dört hikaye bölümü varmış. yirmi dört hikaye bölümünü aynı şekilde yapmaya çalışacağım ve aa, unicorn. Bir tane de artı bir olacak. yüzde yüz halini göstereceğiz işte. Bütün karakterlerin tiplerini her oyunda yaptığımız gibi. Son Lego serilerinde yapıyoruz. İlk üç Lego serisinde yapamamıştık onu. Hatta ilk beş Lego serisinde yani Skywalker Saga ki Skywalker Saga'yı ben kendim neredeyse yüzde yüze getirdiydim. Sıkıntı yok yani. Complete Saga ve Klon Savaşları olanları. Ondan sonra Indiana Jones'ları da yapamamıştık. beş. Marvel Avengers'da yapamadıydık. altı. Sadece son yaptığımız neler var işte. Hobbit, Lothar ee, ve Incredibles aynen. Bu onuncu Lego oyun serimiz olacak. Olursa bunun da işte yüzde yüzünü göstereceğiz. dördüncü olacak. altı tanesini gösterememişiz. Ayrıldı bizimkiler. Yasak Orman bölümüne mi geldik? Güzel. Baba çatal bıçakla Unicorn'a gidiyor.
Kırmızı kıvılcımlar. Arkanızda lan, arkanızda kör gözünüzü sikem. Fang geldi tam yanınıza. Oo, Harry kayıp. Fang Reis. Bak karakter gibi karakter. Parasını Allah ısırırım ha. Siz şey sandınız herhalde bizi. Ben sizin öyle bildiğiniz köpeklerden değilim oğlum. Isırırım ha. Sataşma sikeceğim arı gibi ha. Sıra. Sıra. Elini ayağını. Paraları ver paraları. Allah'ım bu ne gereksiz bir şey ya. Hop. Dal lan. Fang sendeyiz reis. Orada bir tane geri zekalı var. Kurtarılmayı bekleyen mal değneği. Dal lan. Başlarım sülalen ha. Siyah şeyler var. Bak bak lavuğa bak lavuğa. Dal. Oğlum siz akıllanmadınız mı? Ha? Ananı var ya ananı. Sallan çocuğu. Kör oldu pezevenk. Hadi hadi kurtuldun, hadi siktir git. Defol. Kaybol. Neymiş lan bu bölümün adı? Forbidden Forest. Ha, yasak orman. Daha ne olsun anlayayım. Cillop gibi bölüm. Fang. Artık bizim Hagrid Reis'e silah vermiyor herhalde it oğlu itler. Ha veriyorlarmış lan, hayret. Taş yağacak amına koyayım. Ben dedim adama. Fang Reis gazı ver sana zahmet. Aile. Ne çıktı? Olsun para çıkardı. Senin taşların sağ olsun reis. Ananı sikeyim öldü lan köpek. Fang.
Gaz reis gaz. Aa, Feng'i bulduk lan. <laughs> Zaten elimizde bulan adamı buldurtturdu bana ya. En mübarek hayvansın lan. Gel. Lan para kaldı ananı avradını. Ne lan bunlar kemik. Obo. Vücuttan. Adamsın Feng. Adamlığın tarih boyunca hatırlanacak. Gel. Gel oğlum gel. Ne varsa köpekte var. Kedinin amına koyayım. Çık reis. Lan para. Harmony bir çık amına koyayım ya. Bir sen çıkamadın koca götünü sikeyim seni. Tamam lan siz de ateş böceği misiniz? Arı mısınız? Ne sikim olduğunuz belli değil amına. Bak bak yavşağa bak yavşağa. Aşağı düşürdü götün oğlu. Senin ağzını yüzünü burnunu. Başlarım senin yuvana da sana da. Çocuğum. Sokuk ya. Lan sizin iyi götünüzü kaldırmışlar ha. Aç şurayı da. Aha. Hangisi Ravenclaw? Şey pardon Hufflepuff.
Burası da bir elli altmış K var herhalde. Frank neredesin anki anki? Gaz reis. Reis nereye kazdın amına koyayım? Dünyanın dibine düştük ama. Hay senin ananı lumoslar siksin. Orospunun çocuğu. Başka yok mu? Sen nereden çıktın lan lavuk? Dur Harry'nin yanına varmayalım hemen. İlk defa bu bölümde yüzde yüz yapamayacağız gibime gelen bir his var ama hadi neyse. Sağlamına altmış K falanmış burası belli. Ha bunları kırdırıyorsun bari bir ödül ver geri zekalı oyun. Bitti amına koyayım lan. Üçte birini dolduramam. Dur lan bir şey çıktı. Allah'ım. Z- zoruna gitmedi mi lan o kadar para verirken? Bir dakika. Allahsız mısın desin amına koyayım ya. Pardon özür dilerim. Bilerek olmadı. Sorry.
Hay ananın ışığını, ışıklar içinde karanlıklar. Seri saldırma yok ya. Yarım saat bekliyor amına koyayım darbe atmak için. Fang Reis gaz. Ron bir siktir git. Kafatasını sikeyim senin ya. Mal mısın, tipin mi öyle gösteriyor amına kodumun embesili. Sik kafalı Japon askeri ya. Yok abi burası en az yetmiş yetmiş beş K amına koyayım. Belki seksen K. Sokarım sana ya. Sersemesi yüzüyor lan ne biçim. Oradaki paraları nasıl alacağız lan? Sikerim senin gibi oyunu ya. Öf. Balık malık dolanıyor amına. Bir çekilin lan. Ha. Adam bildiğin klozet tarzı yaptı amına memleket. Utanın utanın, köpekten utanın lan, lan koduklarım. Aslanım benim be. İşte yanında köpeğin olsun amına koyayım. Dert etme gerisini. Ay takılacağın yere. Zaten büyük ihtimalle geldik olduk Harry'nin yanına. Bulduk bulduk bulamadık zaten. Üçün biri.
Altıda bir. İyi, Allah kabul etsin. Hagrid, sendeyiz başkan. Babam. Ne oldu? Ara bölge mi çıktı amına koyayım? Bu siyahlar da büyük ihtimalle artık işte Voldemort gibi yancılarının ya da ölüm yiyenler falan, ölüm sikenler. Anladım çocuklar isimlerine sıçtım onu. At lan yere. At. Lan topun arkasında şey var. Sıçtırtma şimdi. Ay düş, düşme düşme düşme.
yüzde yüz yapamadık. Fakan böyle dünyayı ya. Tüh be. yüzde yüz yapamadık ama gördüğünüz gibi yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Bir defa mı ne öldük? Öldüğümüz zaten paranın çoğunu geri kazanabildik. Ama yok yani. Bazı görevler yüzde yüz yaptırmıyor kıçınızda ayırsanız yani. Yapacak bir şey yok ama. Neyse. Bu bölümü de burada noktalayalım. Artık ilk filmin sonuna geliyoruz. Yani ee, üçüncü kattaki gizli yere gidecek bizim sokaklar. O üç başlı Cerberus gibi olan şeyin oraya. Fluffy miydi neydi köpeğin adı? Amına koyayım. Oradan sihirbaz satrancı, oradan da en son bildiğiniz gibi zaten o aynanın karşısında Profesör Quirrell'ın ensesinde olan Voldemort'la falan kapışacak. Öyle bitecek. İlk filmi de bitirmiş olacağız. Neyse, buradan çıkan, yandan çıkan eklentilerden diğer videolara, eski videoları oynatma sitelerine gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.